Afrika tamamen kuraklık değil. Allah-u Teala buraya belki maddi olarak bir zenginlik, su, herhangi bir şey vermemiş olabilir ama bu topraklarda Allah-u Teala dinini yayacak çok büyük insanları göndermiş. Çok büyük insanlarla bu toprakları şad etmiş, zenginleştirilmiş. Biz şu anda Mısır'dayız, Kahire'deyiz. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin huzuruna geldik. Mısır'da çok fazla evliya var ve bunların en önemlilerinden bir tanesi de İmam-ı Şafii Hazretleri. Malumunuz İmam-ı Şafii Hazretleri dört hak mezhepten Şafiliğin kurucusudur. İmam-ı Şafii Hazretleri hocası İmam-ı Malik Hazretleri ile Hazretlerinden ders alıyor malumunuz ve bu dersi aldıktan sonra kendisi dünyaya nur saçacak, ışık saçacak talebelerini yetiştirmek için Kahire'ye gelip yerleşiyorlar. Burada da Allah-u Teala'nın huzuruna gidiyorlar. Kabri Kurafe mezarlığında efendim İmam-ı Şafii Hazretleri'nin kıymeti bilinmemiş ve kıymeti bilinmemeye devam edilen bir mübarek zattır. Allah-u Teala kıymetini bilmemizi nasip eylesin inşallah. Buyurun şimdi de içeriye gidip arzımızı yapalım. Şimdi İmam-ı Şafii Hazretleri'nin huzuruna gidiyoruz. Sabahın erken saatleri, bugün mübarek Cuma günü. Allah-u Teala böyle bir günde ziyaret etmemizi nasip eyledi. Efendim İmam-ı Şafii Hazretleri ziyarete geldiğiniz zaman burada Şafii mezhebinin önemli imamlarından Zekeriya Ensari Hazretleri'nin de türbesi aynı türbenin içinde efendim. Geldiğimiz zaman da bu mübareği de okumadan lütfen buradan ayrılmayalım. Efendim İmam-ı Şafii Hazretlerinden bahsetmişken İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nde anmamak edepsizlik olur. Çünkü İmam Muhammed Şeybani Hazretleri İmam-ı Şafii Hazretleri'nin üvey babalarıdır efendim. <clears throat> İmam Muhammed Şeybani Hazretleri İmam-ı Şafii Hazretleri'ndeki ilme karşı olan istidadı görünce babasının da olmadığını bildiği için İmam-ı Şafii Hazretleri'nin valideleriyle nikah eylemiştir ve kendisinde bulunan bütün kitapları miras olarak İmam-ı Şafii Hazretlerine bırakmıştır. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyorlar ki, dünyadaki bütün alimler Irak alimlerinin evlatlarıdır. Irak alimleri Küfe alimlerinin evlatlarıdır. Küfe alimleri de İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin evladıdır. Eğer ki İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri olmasaydı ilmin kapısından içeriye giriş mümkün olmayacaktı. Ve Yunus Emre buyuruyor ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Eğer kendini bilmezsen bu nice olmaktır. Efendim İmam-ı Şafii Hazretleri takvasıyla ve ilmiyle şamil olduğu için bütün dünyaya ışık saçmaya vefatından çok uzun yıllar sonra da devam ediyor. Efendim Kurafe kabristanına geldiğiniz zaman ziyaret edilecek çok fazla yer var. Bizim şu anda vaktimiz çok olmadığı için <clears throat> Kurafe'ye kadar gelmişken İmam-ı Şafii Hazretleri'ni ziyaret ettik. Yaklaşık 1 kilometre ilerisinde birazdan ziyaret edeceğimiz Ukbe bin Amr radıyallahu anh var. Ukbe bin Amr Hazretleri Amr bin As Hazretleri'nin evladıdır. <clears throat> İslamiyet'i yaymak için Kahire'ye kadar gelip burada vefat etmiş. Bu alanda hemen şöyle arkamda göstereyim size. Seyyidet Fatıma Hazretleri'nin türbesi var. Seyyidet Fatıma Hazretleri Seyyidet Nefise Hazretleri'nin kız kardeşleri. Efendim buraya gelmişken ziyaretlerimize ilk önce büyükten başlıyoruz. Onun için ilk önce Ukbe bin Amr Hazretleri'ni ziyarete gidiyoruz. Efendim Ukbe bin Amr Hazretleri'nin ziyaretine geldiğiniz zaman kapıdan girdiğinizde hemen sağ tarafınızda görmüş olduğunuz gibi bir alan var. Bu alan Amr bin As Hazretleri'nin makamıdır. Enteresandır efendim, burada bir delik bırakmışlar. Bu deliğe eğilip kokladığınız zaman çok güzel bir koku geliyor. Amr bin As Hazretleri de Peygamber Efendimizin bildiğiniz gibi hem eshabındandır hem de önem verdiği komutanlardan, İslamiyet'in dünyaya yayılmasında çok önemi olan bir mübarek zattır. Şimdi Ukbe bin Amr Hazretleri'ni ziyarete geçiyoruz. Küçük bir cami içinde türbesi haziresi. Burası yine Kurafe Kabristanı diye geçen alan. <clears throat> Mübareğin türbesi de bu görmüş olduğunuz kapalı yerin arka tarafında. Efendim Ukbe bin Amr Hazretleri'nin ziyaretinin çok fazla olmasının sebeplerinden biri de burada görmüş olduğunuz bu taşın Hacer-ül Esved taşı olduğunun söylenmesi ve halk arasında bunun bilinmesi. Ukbe bin Amr Hazretlerini ziyaret etmiş olanlar buraya geldikleri zaman Hacer-ül Esved taşının dünyadaki bir parçasına da dokunmuş oluyorlar. Efendim Kurafe Kabristanı'nda birçok evliya mevcut. Burada Ukbe bin Amr Hazretleri'ne çok yakın olan Zinnuni Mısri Hazretleri'nin türbesinin önüne geldik şu anda. Zinnuni Mısri Hazretleri, efendim Zinnuni Mısri Hazretleri'nin hak yolunu bulmasıyla alakalı kısa bir menkıbe anlatılıyor burada. Zinnuni Mısri Hazretleri bir gün çölde yatar iken bir ağacın altında uyanıyorlar. Bir kuş toprağı eşeleyip bir tahta kutu çıkartıyor efendim. Tahta kutunun içinde yem var. Yemini yiyor, toprağı örtüyor. Başka bir yeri gagasıyla eşeleyip tekrar bir kutu çıkartıyor. Bu kutunun içinde de suyu var. Suyunu içip kutuyu kapatıp kuş uçuyor. Zünnun-i Mısri Hazretleri sabaha kadar bunu düşünüyor. Yani burada düşündüğü şey Allahü Teala'ya tevekkül etmenin ne kadar kıymetli olduğu. Sabah olduğu zaman efendim bulunduğu mıntıkada bir köye doğru devam ederken Zünnun-i Mısri Hazretleri bir küp buluyorlar. Bu küpün üstünde Allahü Teala'nın ismi şerifesi yazılı. İçi altın dolu. Zünnun-i Mısri Hazretleri içindeki altını köylüye dağıtıp o Allahü Teala'nın mübarek ismi şerifinin yazılı olduğu kapağı yanına alıyor. Ve o gün her aklına geldikçe Allahü Teala'nın ismi yazılı olan o kapağı öpüp yüzüne gözüne sürüyor. Ondan sonra da evliyanın büyüklerinden Zünnuni Mısri oluyor. Mısır'daki evliyanın büyüklerinden şimdi bir mübareğin huzurundayız. Bu mübareğin ismi Seyyidet Nefise. Seyyidet Nefise Hazretleri kadın evliyalardandır. Kahire'nin büyüklerindendir efendim. Anlatılır ki İmam-ı Şafii Hazretleri bir gün bir hastalığa yakalanıyorlar ve talebelerinden birini Seyyidet Nefise Hazretlerine yolluyorlar. Seyyidet Nefise Hazretlerine talebesi bu durumu arz edince Seyyidet Nefise Hazretleri İmam-ı Şafii Hazretleri için Allahü Teala ona rahmet eylesin buyuruyor. Seyyidet Nefise Hazretleri Ehl-i Beyt'ten Hasan-ı Enver radıyallahu anh'ın kerimesidir. Kocası Cafer-i Sadık Hazretleri'nin oğlu İshak-ı Muhtemen radıyallahu anh'tır. İmam-ı Cafer Hazretleri'nin mahdum ile evlenmiştir. İki evladı olmuştur. <clears throat> Kendisi de ilim ve irşada devam ettikten sonra Kahire'de ahirete irtihal ediyor ve arkamda görmüş olduğunuz caminin içindeki haziresine defni yapılıyor. Efendim İslamiyet'te adak adıyoruz malumunuz. Seyyidet Nefise Hazretleri de sağlıkla alakalı adağı olan Müslümanların adak adadığı bir hanım evliyamızdır. Az önce anlattığım gibi İmam-ı Şafii Hazretleri dahi sağlığının, sıhhatinin bulabilmesi için dua istirham etti. Çok büyük bir hanım evliyadır. Günümüzde de hala Müslümanlar şifa bulmak için Seyyidet Nefise Hazretlerini vesile kılarak adak adıyorlar efendim. Efendim Mısır'da ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Seyyidet Sükeyne radıyallahu anh'ın huzurundayız. Seyyidet Sükeyne kimdir? Seyyidet Sükeyne Hazreti Ali Efendimizin torunlarıdır efendim. Hazreti Ali Efendimiz ahirete irtihal ettikten 7 sene sonra dünyaya gelmiştir. Hazreti Hüseyin Efendimizin kızıdır. Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit olduğunda 14 yaşındaymış. Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit olduktan sonra Hazreti Zeynep'in himayesine giriyorlar. Mısır'da yaşıyorlar. Bereketli bir ömür sürüp burada ahirete irtihal ediyorlar. Mübarek Seyyidet Sükeyne annemizin kabri şerifi de görmüş olduğunuz bu caminin içindeki hazirede. Sükeyne validemiz Allahü Teala'ya olan aşkıyla biliniyor. Bundan dolayı da günümüzde hala kendisini ziyaret eden birçok Müslüman mevcut. Şu anda İmam-ı Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri'nin camisinin ve türbesi, kabrinin bulunduğu yerdeyiz. Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri miladi 1493 yılında dünyaya teşrif ediyorlar. Mısır'ın Kalyubiye bölgesinde doğuyorlar efendim. Nesep olarak da Hazreti Ali Efendimizin Havle bin Cafer'den olan Muhammed bin Hanefiye'ye nesebi ulaşmaktadır. Kendisi çok büyük bir fıkıh alimidir. Çok kıymet verilen bir İslam evliyasıdır ama biz Müslümanlar ne yazık ki çoğu şeye sessiz kaldığımız gibi, göz ardı ettiğimiz gibi bu kıymetli zatın cami-i şerifinin ve türbesinin bulunduğu yere de gerekli lüzumu göstermeyip ne yazık ki bu şekilde bakımsız bir halde bırakmışız. Efendim Kahire'de ziyaret ettiğiniz çoğu yerin, türbenin kapısının açık olma ihtimali var ya da açtırma durumunuz söz konusu. Yalnız ne yazık ki İmam-ı Şarani Hazretleri'nin camisine geldiğimiz zaman 3 farklı kapısı var. Görmüş olduğunuz gibi bütün kapıları ne yazık ki kilitli. Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri'nin camisinin giriş ana kapısı bu görmüş olduğunuz kapı.
İmam-ı Şarani Hazretleri Şafii mezhebi alimlerindendir. Fıkıh, kelam ve hadis alimidir. Çok muteber bir mübarek zattır. Hürmet edene hürmet edilir buyuruyor büyüklerimiz. Bizler bu mübareklere hürmet etmek için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. İnşallah Türkiye'den de buradan da bu mübareğe hürmet eden çok kimseler olur ve bu cami ve türbe en kısa zamanda çok daha güzel hale gelir ve ziyarete açılır efendim. Efendim, hayır için başlamış olan bu güzel yolculuğumuz yine hayırla sonlanıyor inşallah. Afrika'da kurban kesimi organizasyonunu tamamladıktan sonra Afrika'nın büyüklerini ziyaret ediyoruz. Bugün de son noktamızdayız. Ahmet Bedevi Hazretleri'nin huzurundayız. Ahmet Bedevi Hazretleri Mekke-i Mükerreme'de büyümüştür efendim. Şafii alimidir, Şafii fıkıh alimidir. Hem şerif hem de seyyiddir. Mübarek Tanta'ya gelip yerleşiyor. Burada ahirete irtihal ediyor. Mübareğin hak yoluna devam etmesiyle alakalı kendi ağzından anlatmış olduğu bir kıssası var efendim. Efendim, Şeyh Ahmet Bedevi Hazretleri bir gün Kabe-i Muazzama'nın bahçesinde avlusunda istirahat ederlerken bir ses duyuyorlar gizliden. O ses diyor ki kalk, uyuma. Allahü Teala'nın ismini zikret. Uyanıyorlar, abdest alıyorlar, iki rekat namazlarını kılıyorlar ve Allahü Teala'nın adını zikredip tekrar istirahate çekiliyorlar. Uyuduklarında tekrar aynı gizli sesi duyuyorlar. Kalk, uyuma. Eğer manevi ilimlerin hazinesine kavuşmak istiyorsan uyuyamazsın. Eğer bu hazineden sen de sahip olmak istiyorsan Allahü Teala'nın adını zikretmen lazım. Yemek yemeyi, su içmeyi, dünyevi bütün her şeyi unutman lazım buyuruluyor. Uyanınca kendisinden makam olarak daha büyük olan abisine arz ediyor. Diyor ki abi ben böyle bir rüya gördüm, sebebi ne ola? Abisi de buyuruyor ki efendim, ya Ahmet sen bu sırrını gizli tut. Çok çalış, buna uygun yaşa. Allahü Teala sana çok yüksek dereceler verecek. Unutma ki nihayetler başlangıcın eseridir. Ahmet Bedevi Hazretleri de hem abisinin bu tavsiyesi üzerine hem de görmüş olduğu manevi işaret üzerine İslam ilimlerinde uzman hale geliyor efendim. Ahmet Bedevi Hazretleri Mekke-i Mükerreme'den, o kutsal topraklardan aldığı bir işaret üzere Mısır'ın Tanta şehrine gelip burada irşada devam ediyor. Mübareğin en büyük özelliklerden biri konuşarak talebe yetiştirmek değil, nazar ederek kalp mührünü açarak yetiştirmesidir. Efendim burada Abdülhal Hazretleri vardır. Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri'nin kendi talebesi. Onunla dahi çok az konuştuğu anlatılır. Ona dahi sadece nazar ederek isteklerini anlattığı burada halkta dilden dile anlatılmakta. Efendim Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri yüzünü, mübarek yüzlerini Çift kat peçe ile kapatırlarmış. Bunun sebebi de şöyle anlatılır. Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşündüğü zaman Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri dünyadan kendisini soyutluyormuş efendim. Evinin damında oturarak gözlerini semaya dikip 40 güne yakın hiçbir şey yemediği, gözlerini kapatmadığı rivayet ediliyor. Bu hasletinden dolayı da gözlerindeki siyah noktanın közün kırmızısı gibi olduğu ve bakan kişinin bu heybet karşısında ruhunu teslim ettiği çok vaka olduğu anlatılıyor. Efendim Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri'nin iki tane talebesinden bir tanesi Seyyid Abdülhal Hazretleri de hocasıyla beraber aynı caminin içinde, aynı hazirede arkamda görmüş olduğunuz bu sandukanın altında medfun.